Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video linki nasıl koyunur? Mesela bir tane hmm, linkten bir tane oyun yüklediniz. YouTube linkinden. Onu da kendi kanalınıza link olarak koymak istiyorsanız bunları yapmalısınız. Şimdi ilk önce bir tane bir video seçelim. Şöyle videoyu bulmaya çalışıyorum şu an. Ama bulamıyorum. Hmm, nerede ya? Nerede ya bu? Bu. Mesela siz bu videonun linkinden indirirsiniz. Bakın arkadaşlar, burada da olan link yapmış. Şimdi arkadaşlar ilk önce videoyu durdurun. Sonra da paylaş kısmına gelin. Bağlantıyı kopyala deyin. Sonra da ise bir video çektiniz ama linkini koyamadınız. Göstereceğim. Mesela şunu yapalım. Böyle bir editin şeyini yapalım. Buradan da bunu şu anlık için yapıyorum arkadaşlar. Sonra da sileceğim arkadaşlar. Şimdi yaptık. Kaydediyorum. Şimdi o videoya giriyoruz. Açıklamaya gidiyoruz. Bakın. Bu şekilde linki koymuş olduk. Bir de arkadaşlar normal videodan bir tane koyalım. Normal videolarımdan bir tanesine koyalım. Mesela bu Melon Playground serisini hepiniz biliyorsunuzdur. Onu yapacağız. Kanalımı izleyenler bu seriyi bilirdir. Yani izleyenler bilirdir. Şimdi açıklamaya. Şimdi yapıştır diyorum. Ve çıkıyoruz. Şimdi o videomuza bakıyoruz. Dur, ilk önce şunun açıklamasını bir silelim. Kaldı böyle.
Shorts böyleydi. Şimdi bir de normal videoda göstereyim. Ve böyle. Şimdi bunun da açıklamasını silelim. Bu şekilde video linki koyabilirsiniz. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.